Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta içerisinde Çin'in zafer günü vardı. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın bitişinin, Çin için zaferle bitişinin anıldığı gündü. Ama ondan öncesinde Şangay İşbirliği Örgütü'nün toplantısı vardı. Ve bir anda baktık bizim sakin, öyle çok sert çıkışlarda bulunmayan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping son <laughs> derece net mesajlar vermeye başladı ve o mesajlarda da adeta Amerika'ya kafa tuttu. Ve onun için bugünkü yayının adını Amerika dünyadaki kontrolü kaybediyor mu diye açtık. Şimdi burada Xi Jinping'in verdiği mesajlardan da eminim habersiniz. Daha adil, daha sürdürülebilir bir dünya kurma vaadini dünyanın geri kalanına vaat ediyor. Bu yönde bir açıklama yapıyor. Şimdi Xi Jinping neyi vaat etti dünyaya? Bu Amerika'nın öncülüğünü yaptığı, hatta kendimi de doğrudan ekrana alayım. Amerika'nın öncülüğünü yaptığı kural bazlı dünya sistemi ki bu sistem ne zaman kuruldu? İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle kuruldu ve bu sistem Amerika ile kurulmadı. Burada kurumlar vardı. Birleşmiş Milletler vardı, Uluslararası Para Fonu vardı, Dünya Bankası vardı, Batı İttifakı'nın askeri örgütü olan Kuzey Atlantik Anlaşmaları Örgütü, NATO vardı gibi ama tabii ki burada askeri gücü egemen olan Amerika başat güçtü. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan uluslararası kural bazlı, kurum bazlı düzene baktığımızda teorik olarak evrensel değerler, yani neydi işte bu hukukun üstünlüğü, insan hakları, eşitlik, bunlar insani değerlerimizi ön plana çıkartan, insanı insan gibi yaşatan ve insanı onore eden bir yaşamı öncelik bilen bir kurallar dizisiydi. Bunu sağlamak için ortaya çıkmıştı bu kurallar. İkinci Dünya Savaşı'na gelinceye kadar o kadar fazla savaş gördü ki dünya. 19. yüzyıldan 20. yüzyıla dönerken işte imparatorlukların son bulması, sömürgeciliğin son bulması, Birinci Dünya Savaşı ile birlikte, sonra İkinci Dünya Savaşı ile birlikte de işte bu düzen ortaya çıktı. Fakat uygulamada ABD ve Batı müttefikleri bu kuralları seçici olarak kullandı. Yani az önce size söylediğim gibi, yani bir yerde işine gelmiyorsa Amerika ne dedi? Ama bak dedi, burada benim güvenlik çıkarım var dedi. Bu güvenlik çıkarı olduğu için burada bana hiç laf söylemeyin dedi. Şimdi bunun alternatifi, hadi tekrardan şuradan getirelim alternatifinden Xi Jinping'i bu Beijing Tiananmen meydanında ki yapılan İkinci Dünya Savaşı'nın bitişinde Çin'in zaferini kutlayan, pardon Beijing dedim, Pekin'deki geçit töreninde çarşamba günü, yani dün yapılan bu törende işte artı bir de silah şovu vardı. Çin ne kadar öne geçtiğini, ne kadar yeni teknolojiler ürettiğinin falan da bir sergisini yaptı. Ama çok daha önemlisi, şurada görebiliyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in bir yanında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ha bir de öteki tarafında kim vardı? Kuzey Kore Devlet Başkanı Kim Jong-un. Yani şimdi Xi Jinping işte ben ne bileyim böyle uzlaşmacıyım, oyun buyum falan derken ne dedi Amerika'ya? Bak, militarize ettiğin bir dünya düzeni var. Sen bu dünya düzenini militarize ettin. Buyur bizim blokta da hani Şangay İşbirliği Örgütü, NATO gibi bir silah, askeri bir ittifak değil ya. Ama biz de hiç fena değilizin mesajını verdi.